Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugünkü videomuzda ilk vlog videomuzu yapacağız. Yani oda vlog yapacağız. Yani odam zaten kısa, yani ne bekliyorsunuz artık bilmiyorum ama o zaman vakit kaybetmeden oda vlogumuz başlasın. Şimdi bu kapı, yani kapı zaten hiçbir şey yok. Kapıyı açtım. Tada, odadan ne bekliyordunuz ki? Yani bu aslında şu anda eski evde olduğumuz için arkadaşlar eski evdeki odayı gösteriyorum. İlk önce şuradan başlayalım. Kapımızı kapatıyorum. Burada bir şey, yani bu askılık gibi bir şey yaptım ben buraya. Kapıdan böyle içeri girdiğimizde arkadaşlar hemen sol tarafta bizi şöyle bir raf karşılıyor, bakın. Şöyle üst tarafı çok fazla göstermeyeceğim. Burada şöyle bir daha bazı arkadaşlarım benim 8. sınıf olduğumu inanmıyor. Bazı arkadaşlarım yani şeyden olmayan. Onlar da şöyle bir kanıt olsun. Bak 8. Nerede 8? 8. 8. Neyse. Burada benim kendi okumuş olduğum kitaplarım var şöyle. İçinde en sevmiş olduğum YouTuber'ın da aynı şekilde kitapları var. Işıl Işık Bodrum Katı. Altta da ders kitaplarım var arkadaşlar. Şöyle ders kitaplarım. Altlarda da kardeşimin ilkokul kitapları falan var. Üstte de Kur'an, İlmihal falan filan var. Şimdi sağ tarafta hemen şurada bir kapı karşılıyor. Buraya ayrıca daha sonra da bakacağız. Burada <laughs> benim kendi yatağım çıkıyor. Şurayı kapatalım. Burada da benim kendi yatağım çıkıyor. Burada ayıcıklar falan var. Gördüğünüz gibi şöyle düzeltelim, ölmesinler. Şurada bir çanta var, <laughs> benim çantam. Burada da dolap var. Bu dolabı çok fazla göstermeyeceğim çünkü orası birazcık dağınık. Burada şöyle bir tarak var. Bu tarak ne işe yarıyor ben de bilmiyorum ama kendi kafam şeyimi taramak için benim zaten. Bunu da koyduk. Burada kardeşimin ilkokul ödevi var. Burada da benim tuvalim var. Gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde benim 7. sınıftan kalma kitaplarım falan var. Ayrıca dershanenin kitapları falan da var burada. Şöyle bir görsel sanatlar dosyası var. Şöyle. Bunu tabii ben yapmadım. Sonracığıma burada da kardeşimin düğünde veya özel günlerde giydiği kıyafetleri var. Burayı da kapatıyorum. Burayı açtığımızda da burada benim kendi <laughs> çamaşırlarım, kendi kıyafetlerim var. Birazcık kötü olabilir. Altta da aynı şekilde şöyle.
Burada da kardeşimin eski kıyafetleri var. Şuradaki şu 4 dolabı açmayacağım arkadaşlar. Orayı kesinlikle açmayacağım. Bunu da söylemiş olayım. Sonra şurada bir cam var. Gördüğünüz gibi cam bu şekilde ve ben şu anda eski tepki videolarımı burada yapıyordum. Yani şöyle yapıyordum, bir dakika. Arkadaşlar böyle yapıyordum. Arkayı hatırlıyorsunuzdur belki Coolnatic videolarında falan. Şu anda çok fazla güneş geldiği için böyle yapıyorum, kusura bakmayın. Coolnatic tepki videolarında da bu arka planı kullanıyordum. Burası da bu şekilde. Yatağımın hemen üstünde şöyle bir raf var. Burada normalde şuradaki Eyfel Kulesi vardı. Fakat onu oradan da kaldırdım ayrıca. Burada da benim ders programım var. Buraları kardeşim yaptı arkadaşlar. O resimleri kardeşim yaptı. Burada da benim ders programım var. Buradan şöyle geçtiğimizde burada bir balkon kapısı var. Şöyle. Burası da öyle. Dışını çok fazla göstermedim. Bu arada şurası da bizim ev. Şurası da şuradaki gördüğünüz, şurada gördüğünüz beyaz ev de bizim arkadaşlar. O zaman şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Ve hani arkadaşlar burası da diğer odanın kapısı. Şöyle size göstereyim yukarıdan aşağı. Yani klasik bir kapı. Gene ne bekliyorsanız. Neyse şimdi içeriye giriyoruz. Burada gene kitaplarım var. Ayrıca burada benim bir tabletimin kutusu var. İçinde bu arada tablet var. Sadece tozlanmış. Tek elle çıkartmak tabi zor oluyor birazcık. Tabi içine edilmiş bir tablet bu. Ben yapmıştım <laughs> ayrıca. Şöyle reklam olmasın diye bazı yerlerini kapatacağım. Tamam, bunu da yerine koyalım. Bu da sanki mini kutu açılımı gibi bir şey oldu sanki. Burada benim bilgisayarımın klavyesi var. Burada bir şey var. Ayna var şöyle. Ve kombinim de çok güzel bu arada. Lacoste, Nike ve ayağımda da bir tane şey köpek. Ve şimdi asıl yere geldik, bakın şurası. <laughs> Ben videoları bu arada burada yapıyorum. O benim mavi arka plan burası. Ha şöyle buraya oturuyorum. Zaten şu kısımları ben facecam'i çok fazla büyütmüyorum şu beyaz kısımlar gözükmesin diye. Sadece şu kısım gözüküyor. Şuraya da tripodu koyuyorum. Böyle telefonu da buraya tutuyorum ya da bilgisayarı. Ama bilgisayarı çekeceksem orada yapıyorum arkada. Ya da önceki benim odada yapıyorum ya da. Buraya tripodu koyuyorum. Buraya telefonu koyuyorum. Burada da videoyu yapıyorum. Ayrıyeten bazı videolarımı da burada yapmıştım. Şöyle şu beyaz yerde yapmıştım.
Minik oda turumuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz minik vloglar için günlük vlogda istiyorsanız da arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.